Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Education'ın en önemli araçlarından biri olan NPC karakterinin kullanımını öğreniyor olacağız. NPC'ler dünya içerisinde bir oyuncu gibi davranabilen karakterlerdir. Programlanabilen bu karakterler belirli görevleri gerçekleştirmek için kullanılmaktadır. Açılımı Non-Player Character olan bu karakterlerin Türkçe dil seçenekli dünyalar içerisinde ODK yani oyuncu dışı karakter olarak isimlendirilmektedir. Dilerseniz hemen karakterimizi eklemeye başlayalım. Dünyamızda bir NPC oluşturabilmek için öncelikle bir NPC yumurtasına ihtiyacımız var. Klavyeden E tuşuna basarak envanterimizi açalım ve arama bölümünden ODK olarak arama yapalım. Karşınıza gelen renkli ODK yumurtasını alttaki oyun içi envanter çubuğumuza taşıyalım. Sonrasında ESC tuşuyla envanterimizi kapatalım. Yumurtayı kullanmak istediğinizde dünyanıza ekleyemediğinizi göreceksiniz. Bunun için dünya yapıcı durumunu değiştirmeniz gerekmektedir. Sohbet penceresini açıp komut satırına /wb yazarak dünya inşa edici durumunu true olarak güncelleyelim. Bu sayede ODK yumurtalarını dünyanıza ekleyebileceksiniz. Karakterinizi oluşturduğunuzda üzerine gelerek sağ tıklayalım. Oyuncu dışı karakter başlığında açılan pencerede karakterimizin düzenlemelerini yapabilirsiniz. Karakterinize bir isim vermek isterseniz alt satırına yazabilirsiniz. Düzenli iletişim kutusu butonuna tıkladığınızda buraya diyalog metnini yazabilirsiniz. Bu metin dünyanızdaki oyuncuların karakterinize tıkladığında karşılarına gelecek açıklama metni olacaktır. Metninizi düzenledikten sonra ESC tuşuyla bir geri gelelim. Karakterimizin dış görünümünü belirlemek için bir görünüm seçelim. Sağ ve sol oklara tıklayıp farklı görünümleri inceleyebilirsiniz. Bu bölüme kadar temel adımları gerçekleştirmiş olduk. Şimdi gelişmiş NPC ayarları butonuna tıklayıp buradaki düzenlemelere devam edelim. Bu bölümde NPC içerisinde yer alacak butonları hazırlayalım. Burada işlevine göre URL ve komut olmak üzere iki farklı buton bulunmaktadır. Her iki buton türünü de kullanarak toplamda 6 buton ekleme sınırı bulunmaktadır. URL ekle butonuna tıklayıp ilk butonumuzu ekleyelim. URL kısmına açılmasını istediğimiz sayfanın linkini ekleyelim. Düğme adı kısmına ise görünmesini istediğimiz ismi yazalım. Bunları yazdıktan sonra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tekrar bir URL eklemek isterseniz alttaki bulunan URL ekle butonuna tıklayın. Şimdi bir de komut ekleyelim. Komut ekle butonuna tıkladığımızda hemen URL penceremizin altına bir pencere daha açılıyor. Burada komut yazacağınız alan ve alt kısmında düğme modu, girişte ve çıkışta olmak üzere 3 özellik bulunmaktadır.
Aklınızdan ben şimdi ne komutu yazabilirim diye geçiyorsa en basitinden envanterdeki blokları temizlemek için kullandığımız clear komutunu kullanabilirsiniz. Bu komutu yazarken slash işareti zorunluluğu bulunmamaktadır. Fakat komutu eksik bırakmamalısınız. Burada clear komutu envanterdeki blokları temizlemeyi sağlıyor. Fakat kimin envanterini temizleyecek? Benim mi, yakınımdakilerin mi yoksa herkesin mi? Bu kısmı eklemediğiniz takdirde komutunuz çalışmayacaktır. Ben herkesi ilgilendirmesini istediğim için komutumun sonuna @a ekliyorum. Komut bölümüne clear @a yazalım. Bu komutun bir buton olarak görünüp tıklandığında çalışmasını istiyorsanız düğme modunu aktif etmelisiniz. Butonu aktif ettiğinizde altta açılacak metin alanına görünmesini istediğiniz metni yazabilirsiniz. Siz bir buton olarak değil de NPC'ye ilk tıklandığında bu komutun gizliden çalışmasını istiyorsanız girişte seçeneğine, komutun NPC'den çıkarken gizliden çalışmasını istiyorsanız çıkışta seçeneğini aktif etmelisiniz. Ben burada buton modunu kullanacağım. Oyuncuların butona tıklayıp bir işlem yapmasını istiyorum. Böylelikle komut ekleme işlemini tamamlamış olduk. Şimdi karakterimizi bir ön izleyelim. NPC ayarlar penceresini kapatalım. Farenizle karakterinize sağ tıkladığınızda yine ayarlar penceresine gidiyor olacaksınız. Bunun yerine sohbet penceresini açıp yeniden dünya yapıcı durumunu değiştirmeniz gerekiyor. Dünya inşa edici durumunu false yaptıktan sonra farenizin sağ tuşuyla karakterinize tıklayın. Yaptığınız düzenlemeleri görüntüleyeceksiniz. Dünyanıza oyuncu olmayan karakter ekleyip bunu düzenledikten sonra ön izlemesini görebilme sürecimiz bu şekildedir. Yaptığınız değişiklikleri görebilmek için mutlaka dünya yapıcı durumunu değiştirmeniz gerekmektedir. Şimdi geriye kalan 4 buton daha ekleyip karakterimizi daha fonksiyonel hale dönüştürelim. Sohbet penceresi içerisinde yer alan komutlardan yararlanarak butonlarınızı hazırlayabilirsiniz. Hazırlayacağınız dünyalarınızda bu karakterleri ekleyerek farklı görevler verebilir, dünyanızı daha etkileşimli hale getirebilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip etmeyi unutmayın.